Flash içerisinde tanımlama yaparken ActionScript dilinin kullandığı kelimeleri kullanamayız. Yazım esnasında bu kelimeler mavi renkte gösterilecektir. For, if, do, else, is, switch gibi kelimeler değişken isimlerinde kullanılamaz. Örnek olarak var, for, iki nokta üst üste string diye bir değişken tanımlaması yapalım. For değişkeninin mavi renkte olduğuna dikkat ediniz. Hatta eşittir ile bir değer aktaralım. Çift tırnak içine deneme yazalım. Uygulamayı çalıştıralım. Flash Compiler Errors penceresinde bize bir hata döndürecektir. For yapısını algıladığı için öncesinde yazılan bir sintaks hatasını vermektedir. ActionScript dilinin büyük küçük harfe duyarlı olduğunu hatırlayalım. For değişkenimizin baş harfini büyük yapalım. Renginin değiştiğine dikkat edelim. Artık normal bir metin ifadesi gibi değerlendirilecek ve yazılım hata vermeyecektir. Uygulamayı çalıştırarak sonucu görelim. Pencereyi kapatalım. Bu kullanım tarzı çok fazla önerilmemektedir. Diğer deyimlerle karıştırılabilme riski olduğundan mavi ile renklendirilen rezerve edilmiş kelimeleri kullanmamaya özen göstermeliyiz. En çok yapılan hatalardan biri X ve Y gibi değişken adlandırmaları yapılmakta ve hata alınmaktadır. X, Y, Z gibi değerler ActionScript tarafından koordinat olarak tanımlandığı için bu harfler de rezerve edilmiş değişkenlere dahildir. Çift tırnak içinde aktardığımız değerlerde böyle bir sorun olmamaktadır. Örnek olarak var yazıp komutlar dizisinde bir dizi değişkeni oluşturalım. Köşeli parantezler içerisine çeşitli elemanlar yazalım. Çift tırnak içinde örneğin for, if, x, y gibi değerler yazalım. Alt satıra inelim. Trace komutuyla dizinin istediğimiz bir değerini isteyelim. Uygulamayı çalıştıralım. Output ekranında bu dizinin değerini sorunsuz bir şekilde aldığımızı görüyoruz. Çift tırnak içerisindeki metinsel ifadelerde rezerve edilmiş kelimeler söz konusu değildir. Rezerve edilmiş kelimeleri tanımlamalarda, fonksiyon isimlendirmelerinde, değişken adlarında kullanamamaktayız. Volkan Çelebi, Yönetim Bilgi Sistemleri Şubesi, EYTEK.